Minik.
Arkadaşlar 20 dakika vaktimiz var. Program bitiyor. Gerçekten de çok az zamanımız kaldı. Daha tam sohbet edemedik adamlarla. İnternette bu parçalar patlıyor. Tıklayanlar internet kullanıyorsun değil mi? Yani sosyal medya ağını.
Tabii tabii. Elim ayağım gibi.
Sana çok acayip bir adam tanıştıracağım. Semih.
Pis.
Semih.
Pis.
<laughs>
Niye?
Hep senin yüzünden.
Ne oldu?
Takibe takip, karşılıklı takip, takip edeni anında takip ederim. Geri takip.
O mu
Bitirdi,
Biliyor musunuz?
ya? O mu bu?
hepimizi bitirdi.
Takibe
Ben onu.
Gençler seviyor ama gençler
takip işte.
Elim ayağım.
seviyor.
Gençler seviyor herkesi. Takibe takibi bulan adam işte bu adam.
<laughs>
İnternetteki takibe takip. Semih bir tanıt kendini hemen. Hızlı.
Semih Varol, 18, Bartın'da doğdum. İstanbul'da yaşıyorum.
Çok sürmeyecek.
Twitter'ı bir senedir kullanıyorum. Hızlı konuşuyorum, Karadenizliyim.
Hangi? Evet, Nişantaşı Üniversitesi.
Nişantaşı Üniversitesi arkadaşlarım selam bekliyor.
Nereden aklına geldi takibe takip? İlk sen çıkartmışsın.
Nereden geldi? 2013'te bir anda sabahın köründe oturuyordum evde. Canım sıkıldı, yaptım.
Ve tuttu.
Öyle yani.
Semih Varol'la karşılıklı takip diye başlattı abi bunu.
Sabahın 5'inde. İlk TT Semih Varol takipçileri takipleşiyor.
Öyle mi?
Hashtag'i oldu. 36 saat gündemde kaldı ve Selena Gomez'in hashtag'ini solladı. Tüm senatörler bana taş attılar.
Senatör.
Öyle patladım yani.
Evet.
Nece konuşuyor biz anlamıyoruz.
Evet.
Ay ben de
Hızlı hızlı.
bizim oğlan
Hızlı konuşuyorum.
Ben takip
büyüyünce böyle olacak
Hızlı konuşuyorum.
Hızlı konuş dedim de onun için zamanımız az diye.
Hayır.
Evet.
İstediğin kişiyi TT yapıyormuşsun. Biz bu gece trend topik olmuşuz.
Evet. Evet. Şu an birinci sıradasınız. Benim takipçilerim bayağı tweet gönderdiler. Ben rica ettim.
Evet.
Varol tayfa. Bizim Evet.
İstediğin kişiyi TT yapıyor musun?
600 kere oldum ben TT şu an Türkiye.
600 kere oldun.
Evet.
Türkiye'de en çok konuşulan ikinci adammışsın.
Şu an Türkiye'de ikinciyim. Galatasaray üçüncü.
Abi bize de bekleriz.
Peki.
Gelsene.
Fenerbahçe candır.
Bak önemli yani. Gerçekten adam. Peki para kazanıyor musun bu işten?
Kimi?
Para kazanıyor musun bu işten?
Para kazanıyor musun? Bu soru gizli olsun. Bu soru
Demek ki
Peki güzel.
gizli olsun.
kazanıyor.
Peki.
Şu an bir şey
Çok kazanıyor demek ki.
Evet.
istesem senden TT yapabiliyor musun?
Evet, yaparım.
İrem Derici erkekmiş. TT yap.
İrem Derici erkekmiş. Biraz sonra telefondan deneyeceğim. Vakit yeterse programın sonunda birlikte bunu...
Yo, yapmana gerek yok. Şu sohbetten sonra zaten TT şu anda yani.
Olur inşallah.
Sana gerek kalmadan.
Buradan şey demek istiyorum.
Söyle.
Tüm takipçilerim selam bekliyor. Şu anda 500 bin insan sizden selam bekliyor.
500 bin kişi.
Yani çoğusu bekliyordur yani.
Ben kurban olurum onlara sen. Ne diyorsun ya?
Evet.
Senin takipçin benim takipçim senin.
Semih Varol takipçilerine selam olsun derseniz sevinirim.
Herkese selam olsun senin başı. Kalk lan oradan. Kalk sen otur oraya sen. Şakası. Lan gitme oğlum, şakası.
Bence sığışırlar.
Şakası.
Ama abi biz bilemedik kıymetini onun.
Ya baştan çocuğa laf attınız, 500 bin takipçi var şu anda internet.
Bilemedik ki. Kurban oluruz biz de. Biz de oluruz.
Ha? Hepimiz seni biz çok seviyoruz.
Duygu'da 5 kişi daha geldi.
Son bir şey demek istiyorum. Twitter'da lakabım kazandıran adam. Beni takip edenler kazanıyor gerçekten. Türkiye'de başka böyle bir şey yok yani. Dünyada da yok.
Ne kazanıyor ayol?
Peki.
Bu böyle yani.
Bu
Beni takip eden kazanıyor.
Ya gelsene böyle.
böyle bilinsin diyorsun.
Evet.
Semih'e teşekkür ediyoruz. Alkışlar Semih için.
Gelsene böyle abi.
Sağ olsun, var olsun.
Şeker adam ya.
500 bin takipçi.
Efendim devam ediyoruz programa.
Vay be.
İrem Derici O Ses Türkiye'de şarkısını söyledi. Hiç kimse dönmedi. Bir tek Hülya Avşar döndü. Doğru mu?
Evet.
Hülya Avşar'la bunun röportajını yaptık.
Ciddi mi?
Evet, yani neden bir tek sen döndün, mutlu musun, keyfin yerinde mi diye. Hazırsa Hülya Hanım'a da çok çok teşekkür ediyoruz bize zamanını ayırdığı için.
Ay şaka gibi.
Gerçekten o da başka bir alçak gönüllü. Bir izleyelim, buyurun.
Döndüm de ne oldu? Söyleyin, döndüm de ne oldu yani? O günden beri bir kere bizi İrem'le yan yana gördünüz mü? Yani gerçekten aslında hiç tarzım değil bu şekilde konuşmak ama yani insanlar şükretmeyi bilmezse, yani insanlar kıymet bilmezse Allah'ın gücüne gider. Düğün oldu şimdi İrem'in düğünü. Ya insan bir düğününe çağır. Neymiş efendim adam başı bilmem kaç paraymış da bilmem neymiş de işte kendi aralarında. Yuh! Keşke Demet'e, Gülşen'e falan dönseydim yani. Sıla'ya dönseydim yani. Hiç olmazsa onların üstünden para kazanırdım en azından ya. Kolay kolay affetmeyeceğim. Affetmeyeceğim. Bir tek şartla affederim canım. Hani konserlerinden, işte yapacağın albümden, sayemde yapacağın albümlerden yüzde verirsen yani. Ben %30 düşünüyorum ama oturur konuşuruz. Hiç önemli değil. Yani oturur konuşur bir şekilde anlaşırız tabii ki. Mümkün değil başka türlü affetmem. Yani o da inan yani şeyden değil. Yardım için yani bir yerlere vereceğim. Kendim için istiyorsam namerdim. Hadi daha fazla konuşamayacağım Allah aşkına. Yani bana İrem dediğiniz zaman geliyorlar.
Aşığım.
Ha?
Hülya Avşar'a aşığım. Bu kadar mükemmel bir insan.
Ne kadar vakit geçirdiniz bir arada o ses yarışması sürekli?
Yarışma esnasında sürekli beraberdik ve benim ondan önce ondan sonra diye ayırıyorum hayatımı.
Valla sana söyleyeyim, bu ülkede ayakta nasıl kalınır, neler yapmak gerek diye ders verebilir yani, sana söyleyeyim yani. Onun için de doğru bir insanın yanında yıllardır ayakta duruyor hala.
İnanılmaz yani. İnanılmaz.
Peki.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.